Herkese merhabalar, ben Sudenur. Bugün sizlerle ABD ekonomi verilerini inceleyeceğiz. ABD PMI endeksi son dönemdeki düşüşlere odaklanarak 2023'te işletme koşullarında şimdiye kadarki en sert düşüş sinyalini verdi. Üretim performansı son 8 ayın 7'sinde kötüleşti. Perşembe günü açıklanan ADP tarım dışı istihdam verisi beklentilerin yaklaşık 2 katı olarak açıklandı. Açıklanan veride mali ve hizmet sektörlerinde istihdamda gerileme gözlenirken diğer sektörler ayrışma gösterdi. Ancak tarım dışı istihdamın beklentilerinin altında gerçekleşmesi piyasalarda bir miktar rahatlama sağlasa da tedbirli olmanın faydalı olacağı düşünülmektedir. Grafikte gösterildiği gibi tarım dışı istihdam verisinin 2 yılı aşkın bir sürelik eğilimi görülmektedir. İstihdam eğilimi azalmakla birlikte işsizlik oranı geçmiş dönemlere kıyasla oldukça düşük seviyede bulunmaktadır. Federal Açık Piyasa Komitesi kararları açısından bu verinin önemini faiz arttırım beklentilerinde şahin görüşlerin artması yol açmıştır. Tutanaklardan enflasyon görünümünde yukarı yönlü risklerin veya enflasyon beklentilerinin kontrolden çıkma olasılığının politika kararları için önemli olduğu ifadeleri dikkat çekmektedir. ABD TÜFE verisine baktığımızda görece sınırlı pozitif görünüm mevcut. Beklentilerin bir miktar altında açıklanan endeks değişimleri yıllık bazda %3, aylık bazda %0,2 seviyelerinde gerçekleşti. Aylık tüm kalemler artışına en büyük katkıyı barınak endeksi yaptı ve artışın %70'inden fazlasını oluşturdu ve motorlu taşıt sigorta endeksi de katkıda bulundu. Gıda endeksi bir önceki aya göre %0,2 arttıktan sonra Haziran ayında %0,1 arttı. Ana enerji bileşeni endeksleri karışık olduğu için enerji endeksi Haziran ayında %0,6 arttı. Gıda ve enerji hariç tüm kalemler için endeks Haziran'da %0,2 arttı ve bu Ağustos 2021'den bu yana bu endeksteki en küçük bir aylık artış. Çekirdek tüfe geçmiş verilerine baktığımızda enerji ve gıda grubunun endeksini düşüren unsurlardan bir tanesi olduğunu görüyoruz. Tabii bu durumun kaynağının ise enerji ürünlerinin %16'lık gerilemeden kaynaklanmaktadır. Temmuz ayında imalat faaliyeti genel olarak düşmeye devam etti. Anketin genel faaliyet ve yeni siparişlere ilişkin göstergeleri negatif kaldı. Ayrıca sevkiyatlar için endeks geriledi. İstihdam endeksi genel olarak çoğunlukla istikrarlı istihdamı göstermektedir. Ödenen fiyatlar endeksi uzun dönem ortalamasının altında kalırken alınan fiyatlar endeksi yükseldi. Geleceğe yönelik göstergelerin çoğu iyileşti ve önümüzdeki 6 ay boyunca genel büyüme için daha yaygın beklentilere işaret etti. Bugün sizlerle ABD ekonomi verilerini inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.